Bir şey söyleyeceğim veya sorayım arkasından.
Sorun.
Covid aşısının kaç paraya alındığı devlet sırrı kademesine alındı.
Covid aşısı kaça alındı? Evet.
Kaça alındığı devlet sırrı. Açıklamayacaklar artık. Sağlık Bakanı da Sayın Cumhurbaşkanı da açıklamayacak. Sizce tank palet fabrikalarını satan ya da özelleştiren ya da kiraya veren bir hükümetin böyle bir karar alması sizce
Evet. Normal değil. Yani bu aldıkları e, aşı acaba halka parayla mı vuruluyor yoksa ücretsiz vuruluyor?
ücretsiz vuruluyor. Onda sıkıntı yok. Ama kaça aldığını devlet sırrı olarak açıklayacak, açıklamayacaklar.
Açıklamıyor.
Devlet sırrı olarak açıkladılar. Kaç aldığını kimse sormayacak hükümet.
Aslında e, özgür, yani özgür iradeye uygun değil.
Şeffaf olması lazım değil mi?
E, yani e, ne aldıysan odur yani. Demek ki
Sen benim seçtiğim bir cumhurbaşkanı ya da milletvekili ya da bakan ya da başbakan ya da hazine bakanı olsan, ben bunu sana kaç aldım diye sorma hakkım yok mu abi?
evet. Evet. Var.
Çünkü ben sana oy verdim.
Yani
Niye soramıyoruz abi? Niye açıklamıyorlar?
belki de e, nasıl diyeyim, açıklamamın nedeni belki de virüs ilacı değil. Başka bir şey de olabilir. Bilemiyoruz. Devlet sırrı olduğuna göre yani şeffaf konudan bahsettiniz ya.
İçinde başka nedenler mi var diyorsunuz?
Tabii yani nedenler olabilir yüzde yüz.
Anladım. Anladım abicim. Görüşlerini paylaştığın için teşekkür ederim.
Evet. Rica ederim. İyi günler.
Tamam. Şimdi izliyor mu Nur, Hatice?
Evet, evet izliyorlar.
Şimdi siz de bize oradan yorumlarınızla katılın gençler. Nur, Hatice,
Mehmet Kervancıoğlu, Gülçin, Sara.
Mehmet Kervancıoğlu oradan katılıyor. Sana soru soruyorum.
Evet.
Tamam mı? Şimdi arkadaşlarım da izlesin. Tamam.
Bildiğim sorudan sorun gelsin. <laughs>
Gündeminizde neler var? Hayat nasıl gidiyor sizin?
Ee, çok sıkıcı.
Sıkıcı mı?
Evet, hayatımın tamamı derslerle geçiyor zaten. Bir türlü ders çalışamıyoruz.
Ne okuyorsun?
Ee, eşit ağırlık okuyorum, on birinci sınıfım. Ee, nasıl söyleyeyim <laughs> bilmiyorum.
Ha, rahat ol. Sıkıntı yok. Heyecan yapma.
Ee, sabah sekizden akşam e, beşe kadar ders çalışıyorum.
Bugün niye kaytardın?
Bugün neden kaytardım? Çünkü misafirimiz vardı. Urfa'ya gitmek zorundalardı. Annem de bir değişiklik olsun dedi.
Evet.
Ben de iki aydır evdeyim, durmadan ders çalışıyorum. Hem sen, hem sen de çık gez dedi, hem de e, on yedi.
Kaç yaşındasın tam olarak? on yedi. Benim de on altı yaşında kızım var.
Hı, Allah bağışlasın.
Sana ben bir soru soracağım.
Tabii buyurun.
Onunla böyle çok güzel nokta analizleri oluyor. Hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Ee, şimdi şöyle. Aşının kaç paraya alındığı açıklanmayacak artık. Devlet sırrı oldu.
Hı hı.
İzledin mi haberleri?
Aa, izlemedim ama.
Covid aşısını ülkemizin kaça aldığını artık Sağlık Bakanlığı da Cumhurbaşkanlığı da açıklamayacak.
Hı hı.
Devlet sırrı. Ama size şunu soralım. Silah fabrikasını, tank palet fabrikasını satan ya da kiralayan ya da özelleştiren Katarlılara
Evet.
bir devletin aşıyı devlet sırrı olarak açıklaması sizce saçma değil mi?
Çok haklısınız. Aynen.
He?
Evet, çok saçma.
Yani aşının kaça alındığını niye açıklamıyorlar?
Niye açıklamıyorlar? <laughs> Bilmiyorum niye açıklamıyorlar.
Sizce?
Hmm, bilmem. Niye açıklamıyorlardır?
Ayşenur, Mehmet Kervancıoğlu, Hatice, sizce neden açıklamıyorlar? Oraya da soralım. Katılın.
Kanka, ee,
Çok saçma demiş Nur Polat.
aynen. Siz sorun sorayım.
Evet. Gençler dinlediniz değil mi bizi? Soruyu duydunuz. Bizim bilmemiz lazım diyor Nur Polat.
Aynen. Ama bilmiyoruz.
Sizce neden?
Sizce neden?
Büyük Sistem T V, oraya alt yorum olarak yazmaya devam edin. Röportajımız orada devam etsin.
En doğal hakkımız.
En doğal hakkımız diyor. Doğru söylüyor.
Aynen.
Görüşlerinizi paylaştığınız için teşekkür.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlarınla sohbetini de bizimle paylaştığın için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah bahtınız açık olur.
Allah razı olsun sizin de.
Tamam, sağ olun. Görüşürüz abi.
Görüşürüz.
Aşıların kaça alındığı devlet sırrı.
Evet abi.
Öğrenemeyeceğiz. Aşıların kaça alındığını devlet sırrı alan A K P iktidarı tank palet fabrikalarını özelleştirirken veya kiralarken ya da satarken ama hediye karşılığında bedavaya verirken, hibe ederken sizce bu karar alması lazım değil miydi? Orası bizim sırrımız, özelleştiremeyiz, veremeyiz, açıklayamayız deseydi.
Tabii aynı. Öyle mi?
Sizce niye niye aşıların fiyatlarını açıklamıyorlar, kaç alındığını?
Vallahi Türkiye'de neyi açıklıyorlar da onu açıklasınlar bilmiyorum yani.
Açıklamazlar mı sizce?
Açıklamazlar.
Başka bir art niyet mi var?
Zannetmiyorum. Olabilir yani.
Ablam sizin de mi? Hı. Siz mi konuşmak mı istiyorsunuz abla?
Yok, e, konuşmaları dinlemek istiyorum.
Tamam, seninle de konuşalım.
A K Parti falan e, davası geçti.
Hayır. Yok yok AK Parti.
Yok yok, ben çekmeyin lütfen, ben e, yok.
Gel. Hayır, AK Parti ile alakası yok. Size şunu soruyorum. Aşılar devlet sırrı.
Ben ha.
Açıklanmayacak kaç alındığı. Sizce açıklaması nerede?
Yok ben kad- ben başkanım zaten. A K Parti.
Öyle mi? Sizce aşılar niye sizce e, devlet sırrı kademesine alındı?
Evet, kusura bak.
Tank palet fabrikasını satarken niye bunlar düşünülmedi?
Konuşmak istemiyorum. <laughs> Lütfen.
Orası bizim sır yuvamız deseydi A K P olmaz. Ya AK Partili olarak siz de beğen.
Ben e, şimdi bu konulara girmek istemiyorum. Lütfen bunu e,
Tamam. <laughs> Tamam. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ ol. Ablam düşündüğünüz gibi e, değilmiş. Ben açıklama yapmak istiyorum, konuşmak istiyorum zannettim. Hani o bayan olduğu için öncelik tanımak istedim ona.
Ha, dinlemek istiyorum.
O da AK Parti yönetiminde olduğum için konuşmak istemiyorum dedi. Sizce?
Yani söylemesi lazım ya sonuçta bu insanlar, yani bu paralar insanlardan çıkıyor, vergilerden.
Şimdi biz milletiz değil mi? Hep beraber.
E, evet.
Oy veriyoruz. Sen bizim milletimizin vekili ol diyoruz. Sen bakan oluyorsun. O bilmem ne oluyor. Yani şeffaf bir yönetim sergilesin bize. Bize hesap versinler.
Aynen tabii, ne ne aynen.
Doğru mu?
Aynen.
Yani siyasilerin sonuçta hesap merci vatandaştır.
Tabii mutlaka.
Millettir. Niye bize hesap vermiyorlar abi?
Ya işte Türkiye'de böyle bir algı bilmiyorum kimse.
Biz bunu açıklasak FETÖ'cü ya da P K K'lı diye ilan edilebilir miyiz?
<laughs> Yani muhtemelen <laughs> olabilir.
Olur muyuz?
Aynen.
Yayınlamayalım mı sizi?
<laughs> Ya yayınlamak lazım da kime neyine yayınlayacağız? O, o yani o, insanlar konuşmada biraz artık tedirgin yani korkudan ne, ne olacağı, çünkü fikrini açıkça söyleyemiyor. Herkes tedirginlik içinde. O yüzden normal karşılıyorum abi Türkiye'de her şey.
Yani doğru ya da yanlış bile diyemiyor ablam biraz önceki gibi mesela.
Aynen.
Yani bunu aslında bizim yani A K P'nin yönetiminde de olsak, danışmanlığında da olsak veya üyeliğinde de, yönetim kurulu üyeliğinde de olsak veya il delegesi, ilçe delegesi de olsak açıklamamız, konuşmamız lazım yani.
Aynen.
Bu ya aşı bu ya kardeşim, kaç aldığını açıklayın ya, herkes duysun öğrensin diyebiliriz.
Ha. E tabii bir de bunu bütün insanlar yani olacak yani neden bilmeyelim aldın. Ya bir aşı değil, bütün mesela belediyelerde mesela bir lamba alıyorlar. Mesela ben yaşadım bunu. Gidiyorsun diyorsun ki kaça aldınız abi, biz köye alacağız. Bize de verin. E, fiyat açıklayamıyoruz. Niye, niye açıklayamıyorsunuz abi? Yani demek ki bir şey var ki açıklayamıyorsun ya da ya çok pahalı alıyorsunuz ya da çok ucuz alıp pahalı gösteriyorsunuz yani. Neden açıklanmıyor? E sonuçta bu cebinizden çıkan para değil, halkın parası.
Yani biz ödeyeceğiz yani.
Yani aynen insanlar çıkıp da biz bunu aldık kardeşim bu para.
Sonuçta biz size harcama yetkisi verdik.
Aynen aynen yani kimin aynen kimin parasını kime harcıyorsunuz yani.
Sarayda oturma yetkisi verdik. Değil mi? Belli bir maaş alma yetkisi verdik. Milletin vekili yaptık veya bakan yaptık, cumhurbaşkanı yaptık.
Aynen öyle.
Bize açıklayın, şeffaf olun yani, değil mi?
Aynen aynen insanlar da rahat olsun.
Bunu dememiz lazım burada.
Evet. Aynen.
Çekiyor muyuz?
Tamamdır abi, bu kadar.
Tamam, çok sağ olun.
<laughs> Rica ederim.
Görüşleri paylaştığınız için teşekkür ederim.
Herkes.
Abicim gündeminizde neler var?
Gündeminde işte korona. Korona bitse iyi olur.
Korona bitse iyi olur.
Evet.
Nasıl, evinin ihtiyaçlarını karşılayabiliyor musun?
E, şu anda ben bekar olduğum için karşılıyorum yani.
Rahatım diyorsun. Bir karnımı her yerde doyuruyorum diyorsun.
Evet, rahatım şu an. Yani o şekil tek kişi.
Aile olursa insan, şu an ailen olsaydı mesela iki üç tane çocuğun olsaydı, eşin olsaydı, evinin kirası, geçinebilir miydin?
Evet. Şu anda evin e, kirası derken falan iki üç çocuk mümkün değil yani. Şu anda asgari ücretten geçinen insanlara bakıyorum. Gerçekten zor yani şu anda. Ha yani e, hiçbir şey arttıramaz zaten. E, bir de turizm olduğu için Antalya'da turizm e, kışında olmayınca daha da kötü oluyor yani. Şu anda öyle.
Anladım. Size şunu sorayım. Aşı biliyorsunuz bulundu ve ülkemiz aşıyı almaya başladı.
Evet.
Şu an aşının kaça alındığını açıklamak devlet sırrı kademesine alındı.
Evet.
Yani şu an biz aşının kaça alındığını öğrenemeyeceğiz, bilemeyeceğiz, sorgulayamayacağız.
E, o, o devlet sırrıdır. Onu ben tam yorum yapamam. Şimdi devletin şeyleri.
Şunu soralım size.
Evet. Evet.
Yani tank palet fabrikalarını ve silah fabrikalarını sır kapsamından çıkaran, özelleştiren, kiralayan ya da satan ya da Katarlılara hediye eden bir siyasi iktidarın aşıyı devlet sırrı kademesine alması sizce normal mi?
Evet.
Komik mi?
Ya o devlet şeyleridir. Yani ben tam bilmiyorum.
Ciddiyeti yansıtıyor mu sizce?
Ciddi şimdi yani o devlet şeyidir. Onu ben tam bilmiyorum. Gerçek var mı? Elimizde belge var mı? Satmış mı?
Akşam haberlerde açıkladı.
Hediye mi?
Sağlık Bakanımız açıkladı.
Evet. Evet.
Devlet sırrı kademesini aldık. Kimse sorgulamayacak bundan sonra dedi.
Devlet şeyidir yani devlet gücü elinde olabilir yani. Şu normalde halkın açıklaması lazım.
Bence kendi görüşüm ama açıklamıyor işte öyle şeyleri.
Yani bu ciddiyeti tank palet fabrikaları için de sergileseler, orası bizim sırrımız olan bir yer, veremeyiz, özelleştiremeyiz deseler doğru olmaz mıydı?
Doğru olur tabii ki. Yani o şey.
Niye sizce orası için göstermediler bu milliyetçiliği veya sır görüşünü de aşı için gösterdiler?
İşte onu biliyorum, onu devlet yetkilileri soracaksınız. Öyle bir vatandaş olarak.
Sorabilme hakkımız olabilir mi?
Tabii ki yani ben açıklamasını isterim.
Eğer cevabını vermezse seçimde de biz onlara cevabını verelim mi?
Ya cevabını herkesin görüşü farklıdır. Mesela ben belki bu hükümete belki hiç oy vermedim. Ama veren insanlara da saygı duyacaksın. Ha, ne yapalım yani?
Tamam.
Öyle, öyle değil mi?
Bilmem.
He, öyle yani, öyle olması lazım yani. Saygı duymak lazım yani.
Hayır.
Gerçekten ben zaten bazen yurt dışına gidip geliyorum.
Nereye gidiyorsunuz?
Ben e, denizciyim kendim. E, yurt dışına gidip geliyorum. E, Alman firmasında çalışıyorum. E, altı ay bir Türkiye'ye geliyoruz tatil amacıyla ama burada ikamet ediyorum. Ha, sonuçta bizim ülkemiz yani iyi yerlere gelmesini, mesela bugün Euro'nun işte sekiz altmış lira kadar olması, burada mesela bu kadar para alsa oradaki aldığım parayı olsaydı burada gitmezdim yani mesela diyorum.
Anladım.
Kendi ülkem daha güzel, daha şey yanında.
Ne kadar alıyorsun orada?
Yani buranın üç mislini falan alıyoruz yani.
Mesela?
Ya burada atıyorum mesela biz beş yüz ya bin beş yüz euro falan kazanmak, evet kazanıyoruz yani.
Orada kaç bin euro kazanıyorsun mesela Arman firması? bin beş yüz euro kazanıyorsun. Yani on üç bin beş yüz, on üç, on dört bin civarı para kazanıyorsun.
Yani o civarlar para kazanıyoruz. Evet doğrudur. Öyle şeyleri.
Evet.
Yani ama işte ülkemiz, ama baktığın zaman Avrupa, ben çok ülke geziyorum.
Anladım. Görüşen anladım.
Dominiklere kadar gidiyorum. İtalya, İspanya bilmem ne şeylere baktığım zaman e, yani şekil olarak baktığın zaman Türkiye onlardan geri değil aslında. Ama evet yani mesela bugün Antalya'ya işte yani bugün mesela işveren işveren için mesela iyidir, hayat güzel ama işçi için gerçekten asgari ücret bugün Avrupa bir
Şekil olarak. Sistemin mi içi boş diyorsun? Yani görüntüde her şey güzel. İşverenler de şu an kiramızı ödeyemiyoruz. Dükkanımız kapalı, işletmemiz kapalı, kiralarımızı ödeyemiyoruz diyor.
yok ya, onlar da devlet destek oluyor ya. Onlar yine de hiç şimdi herkesin gözü doymuyor.
yedi yüz elli lira destek açıkladılar, on bir aydır daha bir lira almadık diyorlar.
Yani onu bazen de devletten şey diyor da işveren de her sene her sene mesela bugün turizmde her sene adam otel dikiyordu. E bu para nereden geliyor? Nasıl yapıyor bunu? Devletin kredi çekiyor, bilmem ne yapıyor. Nasıl oluyor bu? Bence
Zaten zenginler kullanabiliyor diyorlar kredi veya zenginlerin vergi borcu siliniyor.
işte ben
Garibana bir şey yapılmıyor diyor.
ya işte
Gariban esnaf veya gariban asgari ücretli halinden mutlu değil yani.
ya onu bilmiyorum gerçekten, fazla şeyin fazla Türkiye'de kalmadığım için Türkiye şeyini, ama şu anda asgari ücret gerçekten ben kendim yani şey diyorum. E, Türkiye'de mesela en azından asgari ücretin bugün e, beş bin altı bine yakın brüt olması lazımdır bence yani. Mesela bugün hep işvereni düşünmek lazım değil, işçiyi de düşünmek lazım.
Anladım.
O şekilde bence öyle olması lazım.
Tamam abi. Görüşlerini paylaştığın için çok teşekkür ediyoruz. Sağ ol.
İşte teşekkür ediyoruz.
Sağ olun abi.
İyi günler.